Merhaba sevgili arkadaşlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bugün yine iğne oyasından tığ oyasına çok güzel bir model çıkarttım arkadaşlar. Öncelikle ip numaralarımı vereyim. Altın Başak 383 numara bir ip kullandım. Yazmamla aynı olan ipim. Böyle bir kahverengi ipim var, 144 numara. Yine Altın Başak 639 numara turuncu bir ipimiz var. Bir de sarı kullandım, 672 numara. Modelim de şu şekilde arkadaşlar, güzel, hoş bir model oldu gerçekten. Böyle iğne oyası gibi. Yapımı da kolay, zincirli olan bir model. Alt tığ battısını 3 zincir ile yaptım. Hemen şöyle başlangıç kısmında bir kafeste modelimize başladık arkadaşlar. Aralarda 6 tane atladım. Kafesimizi dilerseniz biraz daha fazla bırakabilirsiniz mesafesini. Evet. Şöyle yakından göstereyim. Hemen modelime geçeyim arkadaşlar. Dediğim gibi kafesle başlamıştım. Kafes aralarında burada zincir çekmeyeceğim. Direkt tığımızın üzerine doluyoruz ve bir trabzanla modelimize başlıyoruz arkadaşlar. Üçlü trabzanımı yaptım. 3 tane zincirimi çekiyorum. Bu şekilde kirpiğimizi oluşturduk. Kapattım. Yanına bir tane boş sık iğne batıyorum. Bu şekilde. Tekrar doladığım sıradaki tığ battısından kapattık. Önce 1, 2 ve 2 çıktım. Üçlü bir trabzan. 1, 2, 3 zincir. Kapattık. Yanına hemen bir tane boş sık iğne batıyorum. Hemen şunu bir sayalım arkadaşlar. 2, 4, 6, 7. Burada şu an 7 tane olmuş. 8.'yi şöyle bir tane boş yapıyorum. Bir trabzan oluşturdum. Burada 5 tane zincirimiz var. Çektiğimiz 5 zincirimizin şöyle yazmamızın tersini çevirip şuradaki son yaptığımız bu 3 zincirin içinden sabitliyorum. Kapattım. Tekrar düzünü çevirdik. İçinden bir tane sık iğne ile sabitliyorum. Şimdi burada zincirlerimiz var arkadaşlar. İlk öncelik 10 tane zincirimi çekeceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincirimi çektim. Yuvamızın içinden sabitliyorum. 10 zinciri kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. İkinci zincirimi 14 tane çektik. Yine yuvamızın içinden kapatıyoruz. Her zincir geçişlerinde arkadaşlar 4 tane zincir sayımızı arttırdım. Burada 10 çektim. Burada 14. Şimdi 18 tane çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
15, 16, 17, 18. 18 zincirimizi yine yuvamızın içinden sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ve 22. Burada da zincir sayımız 22'ye çıktı arkadaşlar. Tekrar yuvamızın içinden sabitledik. Dediğim gibi her defasında 4 tane zincir sayımızı artırarak yuvamızın içine sabitlemeyi yaptık. Burada şimdi yukarı çıkmak için zincirimizi 12 tane yapacağım. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 zincirimi çektim. Yazmamın tersini çevirip buradaki son çektiğim zincirimizi şu şekilde ortalayıp içinden sabitledim arkadaşlar kenar kısmına. 1, 2, 3, 4 tane zincirimiz var burada. Çektiğim 4 zincirimi buradaki diğer zincirimizden ortaladık ve kapattık. 1, 2, 3, 4 zincir, bir diğerinden kapattık. 1, 2, 3, 4 zincir, bir diğerinden kapattık. Toplamda 4'er zincir ile hepsinin geçişlerini yaptım arkadaşlar. Şöyle bir zincir çekiyorum, döndüm. Buradaki bakın şu 10 zincirimizin içinden sabitledik, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Buradaki kirpiklerimizi yapmak için hemen bakın şöyle içinden kapatmayacağım. Buradaki sabitleme yaptığımız sık iğnenin içinden bu 8 zincirimi sabitliyorum. Kapattım bu şekilde. Şimdi bu ortadaki 4 zincirimizden yine kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Bu sık iğnenin içinden sabitliyorum. Sonra buradaki diğer zincirimizin içinden kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Sabitleme yaptığımız bu sık iğnenin içinden sabitledik arkadaşlar 8 zincirimizi. Ortadaki 4 zincirimizden bir sık iğne ile kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 zincirimi çektim. Sık iğnemizin içinden kapatıyoruz.
Sıradaki bu yine zincirimizin içinden kapatıyorum sık iğne ile. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 zincirimi çektim. Yine sık iğnemizin ortasından bu 8 zincirimizi sabitliyoruz. Aradaki zincirden tekrar bir sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 zincirimizle yine sık iğnemizin ortasından kapattık. Evet arkadaşlar, şimdi en son buradaki zincirimizin içinden de bir tane sık iğne ile kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincirimi çektim. Yine sık iğnemizin ortasından sabitledik. Evet. Toplamda bu kadar 7 tane olacak arkadaşlar. En son bu kenardaki çıktığımız zincirimiz kalacak. Şimdi onun içinden de hemen bir sık iğne ile giriş yaptık. Kalan yerimizi 1 olmuştu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane sık iğne ile doldurduk. 14. buradaki yuvamızın içinden sabitledik. Hemen şu alttaki trabzan yapmıştık. Bir tane de onun içinden sık iğne ile tutturuyoruz arkadaşlar. Tığımın üzerine bir kez doladım. Devam ediyoruz. Hemen sıradaki tığ battısından kapatıp şimdi kafes yapımıyla devam edeceğiz. Üçlü trabzanımızı çektik. 3 zincirimizi oluşturup aradan kapatıp hemen yanına bir tane boş sık iğne batıyorum. Bir kez doladım. Tığ battısından sabitledik. Önce 1, 2, 2 çıktım. 3 tane zincirimi çekip kapatıyorum arkadaşlar. Yanına hemen bir boş sık iğne yaptık. Bir doladık. Önce 1, 2, 2 çıktım. 3 zincirimizi çektik, kapattık. Yanına da hemen yine boş bir tane sık iğnemi yaptım. Burayı da yine buradaki gibi yaptıktan sonra sayısını arkadaşlar aynı bu şekilde devam edip modelimizin alt sırası oluşuyor. Şimdi bir tane de çiçeğinden göstereceğim hemen. Yapımı kolay gerçekten, zincirli olan bir model. Bakın şöyle. Çok hoş durdu gerçekten. Yine sarı ipimle devam ediyorum.
İpimizin sabitlemesini yaptık. Buradan buradaki en son yaptığımız bu 8 zincirimizin içinden ipimi kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Yuvadan kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Yuvadan kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yuvadan kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yuvadan kapattık. Şu an 5 tane oldu arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kapattım. 6 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kapattım. 7. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kapattım. 8. 8 tane bu şekilde çiçeğimizi oluşturduk. Bir tane de yanına boş batıyorum arkadaşlar ve ipimi kopardım. Bakın. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor model. Modeli desenli yazmalarınızda da uygulayabilirsiniz. Böyle benim gibi tek renk yazmalarınızda da istediğiniz renkleri kullanarak yapabilirsiniz. Gerçekten iğne oyası gibi oldu arkadaşlar. Şu an ütüsüz olduğu halde yine çok güzel duruyor. Bakın. Umarım sizler de modelimi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin diyorum. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup destek verirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Evet. Dediğim gibi desenli yazmalarınızda da çok güzel duracak bir model arkadaşlar. Evet. İnşallah bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.